Mete Bey, traktörünüz çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Vallahi yeni hobi çiftçisi olarak başladım bu işe. Ama sanıyorum birkaç arazi alıp bu işi profesyonel olarak yapabilirim.
5M 135'i beğendiniz mi?
115 beygire kadar sürebiliyorduk ama 135, 145 çıktı. Daha iyi, daha güçlü. Hele arkadaki ekipman harika gidiyor. Otomatik dümenleme de var. Oturduk sohbet ettik.
<laughs> Mete Bey güzel bir satıcı olduğunu da bizlere gösterdi.
Ya estağfurullah.
<laughs> Mete Bey.
<laughs> Yok yok, gerçekten çok çok.
<laughs> Vallahi çok keyifli bir sürümdü. Takip ettim sizi. Ben arazide yansam siz içeride çok keyifli olduğunuzu gördüm yani.
Hiç zorlamadı.
Klima falan.
Hem buz gibi hava süspansiyonlu koltuk var. Hiçbir şekilde yormuyor. Gerçekten de hani traktör hataya izin vermiyor. Otomatik dümenleme de mükemmel, uyumlu.
Türkiye'deki çiftçiler de sizin kadar beğeniyor mu?
Zaten satıyoruz. Otomatik dümenleme 5 serilerinin küçüklerinde M'lerde ya da 5700'lerde yoktu.
Hı hı.
Artık var. O sayede bence çok daha fazla satacağız.
Harika.
Aynen, çok teşekkürler.
Bu keyifli etkinlik ve demo için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.